Cehennem ehlinin ekseriyetinin kadınlardan olduğunu gördüm buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi günümüzdeki hadis inkarcıları olsun, hadislere şüpheci bakanlar olsun, farklı art niyetli insanlar bu ve benzeri hadislerden yola çıkarak işte siz kadınları aşağılıyorsunuz, kadınlara farklı bir şekilde bakıyorsunuz, şöyle böyle gibi bir sürü iftiralar atıyorlar. Ya durum ortada işte ya, görüyoruz yani. Görüyoruz. Ferhat abi, görmüyor muyuz?
Maalesef.
Yani gayrimüslim kadınlar şöyle bir kenara bırakalım. Hadi onlar için bir haram helal diye bir dertleri yok zaten. Müslüman kadınlar aslında söyleyelim. Şu Müslüman dediğimiz kadın tiplerine baktığımız zaman dışarıda kaç tanesi İslam'ın istediği bir şekilde örtünüyorlar? Kaç tanesi? Yani çok az. İnanın çok az. O örtünenlerden bile sıkıntılı olanlar var. Onların bile sosyal medyada görüntülerini paylaşıyorlar. Dün bir video geldi, kısa bir video. Ee, bu Burak Özçivit var yani bu Osman Gazi, e, Osman neydi onun? Osman mı? Kuruluş Osman. He. Önceki günlerde Suudi Arabistan'a gitmiş. Şimdi orada tabii sahneye çıkıyor. Bir tane kadın geliyor yanına. Ferhat abi sadece gözleri gözüküyor. Tepeden tırnağa kapalı kadın. Onun yanına geldi. Şöyle yaptı. Şu kalp işareti yapıyorlar ya şöyle şöyle. Böyle yaptı yarım. Ona dedi ki sen de tamamla yani elimiz elimize temas etsin bir kalp oluştursun diye. Söyleyen bunu yapan bir kadın. Sen bu kadını dışarıda görsen takva ehli ya şu hale bak dersin ya. Maşallah dersin. Dört dörtlük kapanmış. Gözü haricindeki hiçbir yeri gözükmüyor. Şu anda internette var bunun videosu. Ama adam erkeklik yaptı, kabul etmedi onu. Etmedi. Tamam, adamın yaşantısı pek İslami değil. Onu biliyoruz ama güzel bir şey yaptı yani orada. Bunu niye örnek verdik? Dört dörtlük tesettürlü bir kadın bile sıkıntılı. Onu demek istiyoruz. Hadis-i şerife getireceğiz ya hadiseyi. Cehennem ehlinin ekseriyetinin kadınlardan olduğunu haber veriyor ya. Bunu gösteriyor yani hadis-i şerif. Günümüze haber veriyor. Günümüze işaret ediyor. Bu sosyal medyada yapılan rezaletler, kepazeliklerin haddi hududu yok. Ya ben Müslümanım deyip de açık açık gezenlerden de bahsetmiyorum. Onları da bir kenara bırakalım. Gayrimüslimleri bıraktık. Müslümanım diyen açık saçık kadınları da bir kenara bırakalım. Ya başörtülü kadınlar ya, başörtülü Ferhat abi. Yani akla ziyan, şeytana pabuç çıkartacak öyle şeyler koyuyorlar ki, videolar koyuyorlar ki akıllara ziyan ya. Şeytan bile şaşar yani bunların yaptıklarına. Ya ben bunlara bu kadar öğretmediydim der yani. O bile şaşırır. Şeytanı yarı yolda bırakar, bırakır yani bunlar. Kadın sadece kendini aşmakla kalmıyor. Bu açılan yerlerin de süslenmesi var. Zinetlenmesi var. Makyajlanması var. Değişik değişik saç boyamalar, saçı farklı şekillere sokmalar, dudak boyamalar, rujlar, işte tırnakları boyamalar, dövmeler, kızık mı diyorlar, burnlarına bir şey yapıştırıyorlar. Neler neler, kızma ha kızmam diyorlar. Yani böyle katmerli bir şekilde kendisini daha da arz-ı endam ediyor erkeklere, daha da böyle teşhir ediyor açıkçası.
Bu sadece yani dışarı çıktığın zaman üç beş kişinin görmesiyle kalmıyor. Sen bunu sosyal medyaya koyduğun zaman bu milyonların önünü açıyor. Dolayısıyla milyonların vebaline girdiğin için, harama bakmasına sebep olduğun için her bakanın, her bakanın, her bakanın aklında seninle alakalı kurduğu hayalin sorumlusu sensin. O kadın. O vebalin altından nasıl kalkarsın sen? Abi altından kalkılacak bir vebal değil, bir sorun değil bu. Başı kapalı bir kadın en hafif bile Facebook'ta resmini koymuş veya yemesini, içmesini, gezmesini koymuş. Kocasıyla ev içerisindeki hallerinden bir tanesini koymuş internete. E şimdi onu gören bir erkek ne düşünür? Bacım mı der ona? Bacım demez ya. Hiçbir erkek ona kolay kolay bacım demez. E, şeytan nefsi onu boş durdurmaz ki. Görüntüye bakanın sayısını tespit etmek mümkün değil zaten. Kaç kişi baktı ona? Kaç kişinin vebaline girdin? Kaç kişinin günah kazanmasına sebep oldun? Bunu ölçmek, tartmak mümkün değil. O kadar kişinin harama bakmasından dolayı, girdiğin vebalden dolayı sen bu sorunun altına nasıl kalkacaksın? Nasıl kalkarsın? Ben e, şu videoyu koyduğum zaman benim görüntüm insanlara herhangi bir haramlık görüntüsü vermez. Yani harama girmesine sebep olmaz. Ama bunu bir kadın yaparsa, bir kadın yaparsa sen orada birçok erkeğin senin görüntün otomatik olarak, çünkü erkeklerin kadınlara karşı zafiyetinden, kadınların erkekleri bir çekme kuvveti olmasından dolayı ne kadar da masum gibi görünse o görüntüler, kardeşlerim senin başkaları senin üzerine hayal kurar. Senin sözlerine değil, senin güzelliğine odaklanır. Senin ağzına, yüzüne, gözüne, boyuna, postuna, baş örtüne bakar. Senin sözlerin ikinci, üçüncü planda kalır. O yüzden kadınlar çok hassas noktalardır. Bizim yumuşak karnımızdır. Çok dikkat edilmesi gerekir. Kendileri mümkün mertebe sakınacaklar. Sosyal medyadan sakınacaklar. Dışarıda çıktığı zaman giyimine, kuşamına dikkat edecek vesaire. E, düğün salonları zaten rezalet, kepazelik almış başını gidiyor. Artık kontrolden çıktı her şey.